1, 2, 3, funky.
Bu sefer demi yaz diyelim, tamam mı?
Hiç demeyeceğim ben.
Tamam, ben de. Bu sefer hiç demi yok bu vlogda.
Tamam. Yeni vlog. Şık şık şık.
Şık şık şık. Biz bugün bütün gün dövme yaptırıyoruz. Bütün gün. Ben, Buğçe ve Peri Merve'miz. Şimdi Ümit'in yanına geldik. Sen çok karanlıkta kaldın. Ha. Bütün gün dövme yaptıracağız ve çok heyecanlıyız.
Bir şey diyeyim, biz niye bu kadar şişiyoruz?
Çok şişiz. Yüzüm... Evet, bayağı şiş. Yaptıracağımız dövmelerimiz. Şimdi geçen vloglarımda bahsetmiştim size. Bu tarot kartının dövmesini yaptıracağım. Ben de bunun kolyesi vardı. İstanbul'a gelirken bunun totemini yapmıştım başlamak üzerine ve İstanbul'a geldiğimin böyle ikinci haftası falan benim için çok önemli olan bir gün sonrası kolye koptu. Yani amacını gerçekleştirmiş oldu aslında. Ve ben de her gördüğümde o başlama cesaretimi hatırlayayım diye bunun dövmesini yaptırmak istedim. Böyle biraz da kişiselleştirdim. İşte lotus, göz, işte 1 ve 2 rakamlarını sürekli gördüğümü yine söyledim size son vloglarımda ve 6 da benim kader sayım. O yüzden böyle işte üçgen formda olması da bir anlam taşıyor. Ayak bileklerime daire yapacağız. O da dünyayı temsil ediyor. Aslında tamamlanmak. Yine geçen vlogumda bahsetmiştim. Başlamak ve tamamlama dengesini dövmelerimizde oturtmamız gerekiyormuş. Değnek ası da başlamakla ilgili. Bu yüzden de bir tamamlayıcı nitelikte olan bir dövme daha yaptırmam gerekiyordu. <laughs> Gerekiyor değil mi? Ay, dövme demeyecektik bu vlogda. Neyse, o yüzden iki ayak bileğimi de iki yuvarlak yapacağız. Şimdi işte gün içinde hepsini göreceksiniz. Buğçe ile Peri Mervem de yaptıracak dövme. Yaptıracağınız değil mi?
Ya demesen artık.
Demeyeceğim, tamam, pardon. Kızdın değil mi? <laughs> Kedilerimizin adını yaptırdı bu kız. Peri Mervem, Mia ile Bono'nun adını yaptırdı ve çok güzel. Bakın tam kemiğinin etrafına çizgileri muazzamlığı.
Burayı sen kendin mi karar verdin? Sen sanatçısın değil mi?
Sen balık burcusun değil mi? Sevgiyle konuşup sevgiyle almak için Mervuş'um boğazına kalp yaptırıyor. Bu kız böyle işte. Ay ben çizdim bu kalbi. Merve! Çok güzel. Boğazından çıkan her söz sevgiyle çıksın. Çok güzel oldu. Çok çok güzel oldu. E hadi denize. Güzel. Ve ne kadar nizami ve düz oldu. Çok temiz oldu. Hadi 3.40. Yallah, sıra bana gelecek daha. Hadi.
Sen yoruldun değil mi? Saatimiz 6.
Ya sürekli
Şimdi Buçe'nin dövmeleri bitmek üzere, sonra benimkine geçeceğiz. Ümit bütün gün bizle uğraştı değil mi? Ay dövme olmayacaktı bu vlogda ya. Ama az söylüyorum yine. Bakayım Buçe. Oraya ay gelecek şimdi. 3.40'a bakayım. Doğum saati 3.40. Aa çok güzel oldu.
Bence biraz büyütelim.
Öyle mi diyorsun?
Bu çok büyük de şu.
Tamam. Büyük olacak değil mi?
Da iyi gel seçmemiz lazım.
Kafamdaki tek soru, koluma yapacağız bunu. Gelinlik giydiğimde nasıl gözükecek kolum?
Bir gün giyeceksin ya, ona şey yaparsın, saklarsın bence.
Vlog konuşsana Ümit.
Saklarım değil mi?
Kamera karşısında konuşamam.
Konuşuyorsun işte, kaç tane kısa filmde oynuyorsun.
Hem düğününde gizleyebilirsin.
Şuradaki dövmeleri de beğeniyorum ben aslında kadınlarda.
Evlendikten sonra başka bir şey yaparız oraya.
Çok güzel olacak.
Oldu desen before after olsun.
Yapıştırdık. Ya çok heyecanlıyız ya. Çok heyecanlıyız ya.
Sihirli parmaklar. Mutlu musun?
Çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Çok güzel oldu senin dövmen.
Oldu.
Kıskandım. Kendi yaptığın dövmeleri kıskanıyor musun Ümit?
Evet.
Bitti.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Kulağıma altı yapacağız. Hangi altı? Ya sen mi yaptın bu altıyı?
Ben yaptım bu altıyı. Ben yaptım o.
Ümit sen bugün çok çalıştın değil mi? Acıyacak mı Ümit?
Hiç acımaz.
Tragus mu yapıyoruz bu arada? Şey hissi, iğnenin kulağıma giriyor hissi.
Bence iyi oldu gibi ya.
Bakayım.
Güzel duruyor.
Çok güzel duruyor.
İyi gibi.
Kolu kanadı kırık. Çok güzel.
İyi ki doğdun.
Bugün benim doğum günüm.
Delisin sen.
Hemen role giriyorum ben. Kaç yaşına giriyorsun Ada?
Yeni yaşın kutlu olsun Hazal.
O ben bu sene 30 yaşına gireceğim.
Ya hayal kuruyorduk. Niye 30'una giriyorsun hayalinde?
Ha. 23.
<laughs> O zaman.
Sen başkasına yedirirsin anca bu yalanları.
2000. Ne
Bebeksin sen daha.
Sen
yapıyorsun hemen başta gibi halim var.
Evet.
güvercinsin değil mi?
Ben gidiyorum daha.
Yap bakayım. Nasıl duruyorsun?
Hissiyatı kötü.
Bir dakika dur,
Hissetmiyor musun?
Hiçbir şey hissetmiyorum.
kımıldama.
Biz bedenimizi boyama kitabına çevirdik değil mi?
Sana yemin ederim hiçbir şey.
İçini dolduracağım.
Ay çok tatlı.
Niye ağlıyorsun?
Sefil.
Çok güzel.
Ay çok tatlı oldu.
Yeni bir gün. Bugün günlerden cuma. Ay dün dövmelerimiz bitmedi biliyor musunuz? Yani gerçekten saat öğlen 1'den gece 11'e kadar Ümit'teydik. Ve yani o kadar uzun sürdü ki şeyi görmüşsünüzdür. Şu kulağımdaki altı ve arkada kalp, Buğçe'de yaptırdı altı lotus kalp. Hepsini böyle son anda aklımıza geldi işte Ümit şunu da yapar mısın, şunu da yapar mısın diye diye gerçekten gece 11'e ettik ve bitmedi. Daha da yaptıracaklarımız var. O yüzden pazar günü tekrar gideceğiz. Şimdi kolumun son hali bu. Bütün hepsi bittikten sonra size bir dövme videosu çekeceğim. Bütün dövmelerimi göstereceğim. Bugün konser var. Emircan İğrek'in konserine gideceğiz. Aa, demi demiyorum hiç. Bir şey söyleyeceğim. Buğçe yanımda olduğu zaman demi diyorum ben. Duy bunu Buğçe. Duydun değil mi? <laughs> Neyse konsere gideceğiz. Ona hazırlanacağım. Şimdi beraber kombin yapalım. Yani hazır aslında kombinim ama çanta seçelim beraber. Önce şu dövmemin strecini çıkartacağım. Çünkü yani aslında Ümit çıkartmıyor 3 gün dedi ama laf dinlemez bir insanız biz değil mi? <laughs> Merve de çıkartmış. Ya bir gün kalmış oluyor sonuçta ve yani çıkartıp yıkayıp kremimi sürmeye başlayacağım. Bu böyle beni çok rahatsız eder. Çıkartalım hadi beraber.
Ben var ya şu belimdeki dövmeler çok büyük ya, onların strecini çıkartırken o kadar <laughs> korkmuştum ki. Çünkü yani canınızı acıtıyordu bir noktada ve dövmeleriniz de daha yeni yapıldığı için hassas oluyor. Bu kolay çıktı ama. Şöyle sabunluyorum. İçme suyuyla yıkıyorum. Çok güzel oldu. Renkleri de zaten hani zanaatına hiçbir şey demiyorum. Şu çizgilerin muazzamlığına, nizami duruşuna çok başarılı. Bunlar benim yeni çantalarım mı? Şimdi konser kombinime karar verirken çantalarımı Tony Bellucci markasından seçeceğiz. Şöyle ki Tony Bellucci Hotiç mağazalarında satılıyor. İnanılmaz güzel kalitede ve tasarımda çantaları var. Şimdi bana cüzdan da yolladılar. Şimdi beraber göreceğiz ve kombinime uyan çantayı karar vereceğiz. Şimdi başlayalım. Çok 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 beğendim hepsini. Evet, şöyle bir kırmızımız var. Bunların linkini açıklamalar kısmına bırakırım ben. Hotiç'in internet sitesinde de satılıyor. Of, çok güzel, bakar mısınız? Bir tane böyle gold. Bunu simsiyah bir kombinde hayal ediyorum. Zincirinin güzelliğine bakar mısınız? Aslında bugünkü yapacağım kombin de siyah ama aklımda benim başka bir çanta var ya, şimdi onu göstereceğim. Bunu böyle full full siyah tabii istiyorum. Şimdi kırmızı şalımı takacağım bugün. İşte bu. Kırmızı şal, siyah jean, siyah V yaka üst ve galiba bu çantayı takacağım ya. Bu çanta tam böyle konserlik bir çanta. Ve rengi de o kadar güzel patlayacak ki kombinimle. Ben bu çantaya aşık oldum. Galiba en sevdiğim çantam artık bu. Aa, şöyle bir vizonumuz var. Ya derisini var ya, gerçekten gidip mağazaya ellemeniz gerekiyor. Çok güzel, yumuşacık. Bu benim her kombinimde olur galiba ya. Ya zincirleri çok güzel bu arada. Ben bu zincirlerin kalitesine çok önem veriyorum çünkü çantalarda. Bir sırt çantamız var. Bu da çok tatlı. Hatta dün Buğçe'lere gittim kalmaya. Laptopumu falan koydum içine edit yaparım diye. Buna da bayıldım. Bir şey diyeceğim. Bu kırmızı da çok güzel. Hepsi çok güzel. Hepsi iyi. Şimdi cüzdanlarımız da bir tane şöyle aşırı güzel renkte bir cüzdan var. Ben bunu hemen her şeyimi koydum bile zaten. Şöyle bir de çok kullanışlı ve minik olması da tatlı. Sonra çivit mavisi en sevdiğim renktir. Şöyle bir büyük cüzdanımız var. Ve gerçekten kalitesine bakmak için lütfen mağazalarına gider misiniz benim için? Aa, bu da krokodil desenli kırmızımız. Oo, bu bayağı bayağı bildiğin cüzdan çanta bu. Clutch. Şimdi kombinimi yapayım. Öyle de göstereyim size sarı çantayı nasıl duracak. Üstümde bu olacak. Altımda şöyle bir jean var. Ayakkabıyı Air Force giyerim ya bot giyerim bilmiyorum. Bu arada üstlü alt Mila, Trendyol Mila'nın. Bu deri ceketimi giyeceğim. Bu Zara'nın. Şu şalımı takacağım ve bunu. İşte bu. Sarı ile kırmızı bence beraber çok güzel patlıyor. Mesela sadece siyah ve sarı kullansam çok böyle keskin bir geçiş olacak. Arada böyle kırmızının da olması bence yumuşattı. Konser kombinim budur. Pıt.
Bu gece yağmurda canına Islanmış değil mi?
O toz tanesi güzel
Yine seni istedi ah deli gönlüm aman karalandı. Ben fena. Sizde. Düşmüş korku, yanmış gönlüm yer yer. Duydum sana sonra vazgeçmişsin benden.